Merhaba arkadaşlar. Bugün snowboard oynuyoruz. Şu roket Days'ı da aldık ya. Çok güzel. Ben burayı kapattım. Su vardı içinde. Bir güzel suyu döktüm. Çünkü su dökmek bana eğlenceli geliyor arkadaşlar. Neyse ben devam ediyorum. <clears throat> Hoppala. Bakın arkadaşlar ben şuradan kayacağım ya. Kimse engel olamaz. Bakın nasıl da geliyorum. Sleep mi? Neyse. Hop hop. Minecraft'ı yaptığı için Notch'a teşekkür ederim. Çünkü Minecraft çok güzel bir oyun. Notch da kendisi geliştirmiş. Tek başına. Neyse adına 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 merkez patlıyor. Herkes şimdi atıyor artık sigaramızı. Neyse. Adana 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 merkezi söylüyordum da. Hop. Vallahi. Geliyoruz. Ben bir salaklık yaptım. Bakın buradan çıkıyoruz arkadaşlar geri. Bakın buradan çıkıyoruz. Bulut ha orası bulutlar. Ta bulutlara girmeye yeni uğraştık. Bakın şimdi arkadaşlar. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar arası oynasaydım şuradan böyle inerdim. Geri şunu koyardım. Fıstık gibi giderdim. Şuradan kestirmeden giderdim böyle. Gel buraya bakalım. Önce ben bitiririm. Sen değil. Hayt. Oyun kaybeder, Atamert bitirir. Hoppala. Burada da yaptığım yapıtlar var. Bakın şurada Wither iskeleti çağıracaktım. Kömür bloğundan yapmışım. Kömür bloğundan yapılmayacakmış. Arkadaşlar buradan da teleferiğe biniyoruz böyle.
Şunu at ya, şu ne ya? Niye düşmedi bu? Bakın şimdi düşecek. Düşmedi ki. Bakın düşecek şimdi, eminim. Bir de A kursadan kayacağım ya. A'dan kayacağım. A'dan işte, A'dan. Lavdan kayarız, zor iş değil. Adana, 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 merkez patlıyor, herkes çekil atıyorlar, artıyorlar, ses sigaramızdan fas. Gel bakalım. Ben mücadeleyi öyle değil, böyle veririm. Hayatta kalma modunda lavda yüzüyorum ya. Neyse ben devam ediyorum. Hiç bu oyunu oynayacağım aklıma gelmezdi. Çok güzel fıstık gibi gidiyorum. Vallahi çok iyi gidiyorum. İyi vallahi çok güzel. Aldım. Buzda kayınca daha zor yiyoruz. Biz karda kayıyoruz ya. Kar burası kar. Arkadaşlar hayatta kalma modunda da ben böyle bir daha yapacağım. Bu şu an Minecraft'ta aldığım bir dünya anlayacağınız. Ben de böyle şeyler yapacağım. Hayatta kalma modunda bir daha ya. Neyse ben devam ediyorum. Yok ya, ben oradan gideceğim değil mi? Fişeğimi kullanacağım boşu boşuna değil mi? Yok kardeş, olmaz. Ben boşu boşuna fişeğimi kullanamam. Allah çok iyi gidiyorum. Fıstık gibi gidiyorum dediğim gibi.
Vallahi çok iyi. Yuh. Bu C kursayı da yapınca video bitecek arkadaşlar. Eğer bunun yeni bölümlerinin gelmesini istiyorsanız aşağı alttan kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara da snowboard yazanlara kalp atacağım yorumlarına. Burada bakın altta bakın Riding a snowboard yazıyor. Yazan herkesin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Hop. Geliyorum. Vallahi çok güzel. Kesin portaldan geçeceğiz burada. Eminim portaldan geçeceğiz. Eminim ki portaldan geçeceğiz. Bakın portaldan geçeceğiz diyorum. Tabi oynayan birinden geç çıkar. Kayan şeyin ta Nether'a kadar yapmışlar ya. Neyse ben devam ediyorum arkadaşlar dediğim gibi. Surf yapıyormuş gibi aynı hızlıcana. Snowboard değil de surf gibi aynı. Harbi. Yemin billah surf gibi. Allah fıstık gibi gidiyorum. Oraya da fişekleri kullanmadan da yaparım ki bakın. Fıstık gibi. Hatta buradan yaratıcı moda geçer öyle de yaparım. Aslında macera modu ama ben hayatta kalma moduna getirdim. Neyse devam ediyorum. Hoppala.
Bakın bir tane bile fişek kullanmadım. Hoppala, çok iyi gidiyorum. Ve gole gidiyorum. Gol. Yani bitiş mi, finish mi? Finish aslında da. S hop. Bala. Evet arkadaşlar, bugünkü video bitti. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.